Tüm varoluşsal sancılardan günaydın. Yine geç kalkarım deyip sabahın köründe uyandığım bir gün. Köpek sesleri de kalk artık diyor. Debelenip duruyorum ama fayda etmiyor tabii ki. Yani artık uyandım. <laughs> Serinlemek için yüzümü yıkıyorum. Kışın olsa direkt yüzümü yıkamam. Asla yani sabah sabah kışın kalkıp da yüzümü yıkayacak o bende yok. Aynaya bakıyorum, bitmişsin sen diye bir bakmıyorum hatta. Terlik siparişi gelmiş diye çektim ama takoz istemişim gibi. Bu nedir yani? Ayağım içine giremiyor bile. O kadar sert ki. Kayayı yontup terlik yapmışlar sanki ya. Yok yani, olmuyor. Burada zorla soktum ayağımı. Tabii ki önce kahve içiyorum. <laughs> Ne kahvaltısı yani, ne münasebet. Ne münasebet. Ama asla kahvaltı yapamıyorum direkt ya. İlk önce bir Türk kahvesi. Egzersizlerimi aksatmıyorum. 2 kere yetti. Bitti, tamam. Biraz da balkonda uzaklara dalıyorum. Kahveyi alırken kaşlarımı aldırmam gerekti deyip neyse bırak özgür kalsın diyorum. Yeter yani bu kadar, birazcık da bakımsız olsun, ne yapayım yani. 5'te vardiyam başlayacak, onu düşünüp bildiğim bütün küfürleri içimden geçiriyorum.